Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe Uzuntaş. Bugün sizlerle böyle bir toka yapmak istiyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bayağı oldu herhalde. Ee, böyle kendi tarifimle, kendi hani ölçülerimle vermek istediğim bir toka tarifim var. Onu vermek istedim arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeleri söyleyeyim. Hızlıca bir geçiş yapalım. Şöyle toka böyle. Şöyle göstereyim. Ben size hepsinin ölçülerini vereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Bu artan evdeki kumaşlarınızla yapabileceğiniz çok kolay bir iş arkadaşlar. Şöyle bakın, diri durmasının sebebini açıklayacağım ben size. E, yaka telası kullandım içerisinde. Hemen malzemelerimize bakalım neler lazım. Arkadaşlar şöyle otuz santimlik bir cetvelim var. otuz santimlik cetvelimi kullandım. Şöyle bir e, sabun var. Satılıyor arkadaşlar bu sabunlar hazır olarak. E, makasım var. Silikon tabancam var. Söylediğim gibi yaka telam var arkadaşlar şöyle. Yaka telası diye geçiyor. Şöyle göstereyim size. Bunu ütüyle yapıştıracağız arkadaşlar. Evde artan kumaşlarınızı değerlendirebilirsiniz. Ee, şöyle üç parça kestim. Kaça kaç kestiğimi söyleyeceğim. Şöyle üç parça kestim. Ve nasıl birleştireceğimizi göstereceğim. Şöyle bir de tokam var. Bir de ayrıyetten bu tokaya takacağım minik bir kurdalem var. Şöyle takacağız arkadaşlar. Metali tam tutmadığı için yapıştırıcımız bundan tutması daha sağlıklı olacak bence. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İsterseniz dilerseniz başlayalım anlatımımıza. Arkadaşlar şöyle üç tane parça kestim. Bu üç parçanın boyutlarını söyleyeceğim. Bir cetvel uzunluğunda yapmak istedim. Çünkü aklınızda kalsın diye. Bu benim tarifimle arkadaşlar. Benim yaptığım tokalar böyle. Şimdi şöyle alıyorum. Uzunluğu tam cetvelin boyundan. Yani otuz santim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, en olarak da arkadaşlar enini de on santim olarak ayarladım. Şöyle gördüğünüz gibi on santim. Ve bu parçadan üç tane kestik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yaka telasıyla birleştireceğim. Nasıl birleştirdiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Bu tela, telanın şu pötürcüklü kısmı oluyor. Şurası, gösterebilirsem inşallah. Şurası pötür pötür kısmı. Bu arka kısmı da düz kısmı. Biz bu pötürcüklü yani şekerli kısma yapıştıracağız arkadaşlar e, kumaşlarımızı. O yüzden böyle çevirdim. E, ve üç tane parçamı koydum arkadaşlar. Şimdi ütüyle ütüleyeceğim. Yalnız ütünün buharını hiç kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle aynen koyuyoruz bu şekilde ve bu e, kumaş telaya yapışana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle koyuyoruz üstüne. Yapışana kadar bekliyoruz. Böyle üçünü de aynı şekilde buhar basmadan yapıştıralım. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Bakın kumaşla telayı yapıştırmış bulundum. Şöyle. Bunu şimdi ikiye katlayacağız.
Böyle olup böyle yapacağız. O yüzden tersini çeviriyoruz. Böyle dikip burada az bir şey bırakıp buradan çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Bunu aynen bu şekilde tutup böyle dikiyorum. Şurada az bir şey yer bırakıp oradan çevireceğim. Göstereyim isterseniz size. Buradan başlayalım. Şurada biraz bir kısmı bırakıyorum. Burada kalan kısmı da arkadaşlar dilerseniz yapıştırabilirsiniz. Dilerseniz dikebilirsiniz elinizle. Böyle oldu. Diğer ikisini de, iki kumaşı da şöyle üst üste koydum arkadaşlar. Şöyleyken şöyle ikisini üst üste koydum ve şöyle çizdim. Orayı hemen göstereyim. Orası da yedi santim oldu arkadaşlar. yedi santimden bir çizik üçgen şeklinde. Şimdi orayı keseceğiz. Şöyle kestim arkadaşlar. Videoyu uzatmamak için kendim e, videoyu kapattıktan sonra kesiyorum. Şöyle göstereyim. Şekil aynen bu şekil olacak. Şöyle göstereyim. Bu şekil olacak. Kumaşlarımı yüz yüze gelecek şekilde şöyle yapıp aynen şöyle yüz yüze gelecek şekilde koydum. Buradan başlayarak böyle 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 dikiyorum ve şurada yine az bir şey kısım. Şuradaki bir kısmı bırakıyorum ters çevirmek için arkadaşlar. Dediğim gibi böyle dikelim. Şurada biraz kısım bırakıp gelelim arkadaşlar. Diktikten sonra arkadaşlar şu kısımları böyle şu artan kısımları, dikişin artan kısımlarını, şuraları şöyle kesin güzel bir şekilde her yerini. Evet arkadaşlar, gelelim şu ortadaki şerite. Şu artan üçgen şeklinde kesmiştik ya, orayı aldım. Burası da üç santim zaten. Şöyle. Şöyle kenarlarından az bir şey kesiyorum. Bunlar da birbirine dönecek şekilde şöyle şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Şöyle birleştirdim. Şimdi bunu ters çevireceğim.
İlk önce şöyle bir ipimi alıyorum. Bundan ince iple ilk önce saracağız bunu. Şöyle yapıyorum. Böyle oldu. Şimdi ortasındakini takacağız.
Çocuk her boku bana açma. Her boku açma.
Evet, tokalarımızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle oldu. Benim yaptığım da böyle. Böyle oldular arkadaşlar. Gerçekten beğendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha farklı nasıl yapabilirim? Siz de bana düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.